3 skor birden.
Kani intikamını aldı Athena'nın. Zigvar bitirecek mi? Zigvar çekti fişi.
Skad ileri atıldı, hasarını verdi, destek bekliyor. Hayata'dan şurikenler isabet etmedi. Lox burada çok önde kaldı ve düştüğünü görüyoruz. Liliana içeri giren bir Pain var. Sefera burada devreye girmeye çalışıyor ama Liliana skorları toplayan isim. Troxy'nin tanklığı da yetmeyince 3 skor birden geliyor Unknown Pros'a.
Henüz bir takımın diyerek alıp kopardığı bir oyun olduğunu söylemek halen mümkün değil. Arkada bir engagement var bu arada. O bölgeye yüksek miktarda alan hasarı geliyor. Haytan bölgedeki diğer isimlerden biri, Athena'nın üzerine çöktüler. Artık Wilfred Athena'yı düşürdü. Ama Haytan bunu canıyla ödeyecek mi? Keza öyle de oldu. Kani intikamını aldı Athena'nın ama Dermot'ta Kani'yi düşüren isim. Yüksek miktarda hasar var. Ulti oradan çıkar mı derken ZK7 geride kaldı bu arada, istemeden giderken yanında bu arada Shredded. Wilfred'i de götürdü ZK7. Arka taraftaki diğer oyuncu düşürdü. Versil'le beraber Diamonds takımı o bölgeye geldi. Şimdi Zigvar, Athena'nın burada duraksatma isteği var. Puşu ama pek mümkün görünmeyecek. Lina'nın da health'inin azalmasıyla beraber vurmaya başlıyor Diamonds takımı ama Fenerbahçe evet tutuyor gibi.
Athena! Tuttular, oyun tuttular.
Zigvar üste vurmaya devam eden bir isim. Zigvar bitirecek mi? Zigvar çekti fişi. Zigvar çekti fişi.
Üste vurmaya başladılar Unknown Pros'u. Zed bakalım durdurabilecek mi? Swag de şimdi yetişmiş olabilir belki. İki takım arkadaşı da geliyor.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Tuttular. Oyunu tuttu.
Gerçekten tutmayı başardılar ama Skad o kadar kuvvetli ki onu düşürmek çok zor. Zata elinden geleni yapıyor. Buzun hapsoldu Volkat atında. Gerçek bir kahraman süvari gibi yetişti ve tam umutların söndüğü noktada futbolist bir kez daha oyuna tutuluyor.
Onu kovalamaya başladılar.
Evet, Nova buradan çıkmak isteyecektir. Lost'un ve Mix-Up'ın yardımıyla beraber Nova'nın arkasındaki agresyon duruldu. Hatta ofansa dönüştü. Lost buradan kill çıkartabilecek mi? Lox düştü. Kendi canını kurtarması mümkün değil gibi görünüyor. Tam tersine! Tam tersine! Lost oradan kill'i de aldı çıktı.